Who's Your Daddy başlıyor.
Evet canlar, bugün ya bebek olacağız ya baba olacağız ama bir sürü macera yaşayacağız.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar bu oyunda iki mod var. Biz şimdi babayız, tamam mı dostum? Böyle bir baba olarak görevlerimiz ne biliyor musun?
Ne yapacağız?
Çocuğu tehlikelere karşı korumak. Çocuğun amacı da kendine tehlike açmak. Yani o kendine, aynen kendine tehlike bulacak.
Ya zaten çocuklar böyle değil.
Biz de tehlikelere karşı koruyacağız. Mesela burada tehlikeli bir şey var mı? Prizler. Prizlere yapacak bir şey yok. Prizlere ne yapalım? Şimdi mesela buzdolabında tehlikeli bir şey var mı?
Ne yapalım? Ne yapalım?
Ya bunlar bozulmuş mu?
Yok.
Bunlar bozulmamış herhalde ya. Şunlar yemez diye düşünüyorum. Sen de çocuksun. Çocuğu bulalım öncelikle. Bak bunu kaldıralım, tamam mı dostum?
Bak prizde prizde.
Bunu bir at. Çocuk tehlike yapabilir. Bunu at. Çocuk.
Ya böyle şey olur mu, çocuğa zarar verecek diye elimize alıp alıp atar mıyız ya?
Priziyle birlikte. Ama zarar verebilir. Tamam. Fırını açmayalım. Fırını kapatalım. Şunun şeyi var mı? Çocuk koruması var mı dostum? Tamam.
Yani bilmiyorum. Doğru bir şey yaptın emin misin?
Şu tavada zarar verebilir kendisine.
Kaldırıp kaldırıp atılmaz ki onlar.
<laughs> Çocuk zarar verebilir kendine.
Bari yüksek bir yere koy.
Tamam, şu şeyi çalıştıralım canlar. Bulaşıklar yıkansın. Güzel. Zarar vereceği şeylerden engellemeye çalışıyoruz. Tamam mı dostum?
Arada da biz yemek yiyoruz.
Aç. Çocuk var mı? Arada bir çocuğu da bulsak. Burada zarar vereceği bir şey var mı? Tuvalet pompasıyla zarar vermez değil mi? Kendine böyle yüzüne yüzüne yapıştırmaz.
Yani çocuktan çocuğa da değişir tabii.
Bilmiyorum.
Nasıl bir çocuk ki?
Bir de çocuğu görmek lazım.
Gerçi baba böyleyse el şurada kol burada.
<laughs> Aa, beyzbol sopası. Çocuk bunu alır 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 kendine mendine zarar verebilir.
Bundan bir şey yapabilir.
Bunu atayım şöyle komşuya.
İyi de atma, bütün eşyalar atılmaz ki.
Na çocuk zarar görmesin diye. Bu ne? Bu ne dostum?
Etiket yapış.
Aa, etiket yapıştırma şeyiyse bile zarar görür çocuk bu da. Tit.
Ya hayır.
Çocuk zarar görmesin diye. Başka mum zarar verebilir. Git.
Her bulduğumuzu kapıdan dışarı atıyoruz ya.
<laughs> Ama çocuk zarar görmesin diye de bu hiç alakası yok.
Hayır, mumu atıyoruz, mum yanıyor.
Bir dakika, saati falan devirmiş olabilir.
Ha. Sen devirdin.
Amacımız çocuk zarar gör. Tablet oynar, gözleri bozulur. Bunu ne yapayım, bunu saklayalım.
Ne bulduk yine, bir şeyler yiyoruz habire, ağzımız çatır çutur dolu.
Neyse bunu da atayım. O bir şeyler yiyor ya. Biz değil, o çocuğun sesleri sanırım. İnşallah zararlı bir şey yemiyordur. Mutfak neredeydi? Koş.
Nerede bu çocuk? Hani neredesin? Ne oldu?
Kaybettik. Yenildik mi? Ne oldu?
Çocuk boyamış mı, ne yapmış? Arabayı mı mahvetmiş?
Kaybettik. Çocuk o arada kendine zarar verdi ya. Canlar oyun başladı. Şimdi amacımız ne biliyor musun? Sen bir git elimdeki. Hemen hızlı bir şekilde çocuğu bulmak. Bak çocuk o sırada kendine zarar veriyor. Daha sonra tehlikeleri şeyleri kaldıralım.
Ya biz bulana kadar.
Çocuk burada mı?
Aynen.
Çocuk burada mı? Çocuğu hızlı bir şekilde bulmamız lazım. Burada mı?
Haşır huşur bir şey yiyor. Neredesin bebiş?
Çocuk yukarıda mı? Bizim hızlı bir şekilde şuraya bakmak istiyorum. Bir dakika, çocuk burada mı? Burada değil. <laughs> Ah, bir dakika, çocuğu gördüm.
Bu nasıl yürüme şekli?
Bir dakika, sen ket sakın onu bırak, o zararlı, gel buraya. Gel buraya, ayağa kalkayım bir dakika.
Sen ne yapıyorsun sen?
Burada şey yok mu? Niye ben böyleyim? Ayağa nasıl kalkıyorum?
Nasıl gidiyorsun? Nasıl?
Ayağa kalkma tuşunu bulamadım.
Elinde ne var onun?
Çocuğun elinde ne var? Alalım mı onu? Çocuğun elinde zararlı bir şey var. Bir dakika çocuk.
Ay bu var ya elektrik alet.
Şunu nasıl çocuğu bırakıyorum? Bir dakika.
Bize var ya çocuk elektriği bir sunarsa bize gittik.
Tamam, şuradan çıkalım, çocuğu yatağa koyalım bir dakika.
<gasps>
Ne oldu? Çocuğun elindekini alamıyoruz.
Gördün mü bizi elektrikli aletle şey yaptı.
Bıraktı mı? Tamam. Biz niye ayağa kalkamıyoruz? Ayağa kalkma tuşunu bulamadım. Ben de emekliyorum ya. Ayağa kalkma tuşunu bulamadım.
Çocuklar çocuk olmak istedik galiba.
Şu an canlar ayağa kalkma tuşu varsa da ben bilmiyorum. Tamam sen bir zarar görme. Biz çocuğu takip etmemiz gerekiyor. Zarar görme. Şurada bir şey vardı. Attık mı onu dışarı? Şunu atayım.
Ya var ya.
Buna zarar görebilir. Nerede?
Çocuk nerede?
Şunu dışarı atayım.
Bak onu kafasına şey yapacak.
Şuradan şöyle.
Ya biz niye böyleyiz ya?
Amacımız şu, sen onu bir bırakır mısın? Onu bir bırakır mısın? Bunu bırakın, bu zararlı.
At.
Bu zararlı.
At dışarı, artık her şeyi atıyor. Çocuk çıkma.
Sen çıkma. Çıkma. Anam dışarı çok tehlikeli, çıkma. Sen daha çok küçüksün. Gel buraya. Ah, aldım. Koş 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 koş. Bunu yatağına koymam lazım.
Bence de kalk git ya.
Şu an nasıl gidiyoruz bilmiyorum. Uçuyoruz uçuyoruz, emekliyoruz. Aç buraları, aç aç aç. Burası çocuk odası değil mi? Tam burada oynayabilirsin tatlım.
Nerede senin yatağın?
Tamam burada oyna. Bu odadan çıkmasına izin vermememiz gerekiyor bence canlar. Çünkü biz de kalkabilirsek.
<laughs>
Biz de kalkamıyoruz. Ben niye emekliyorum ya? Onu anlamadım. Ne yapıyorsun sen?
Ya bizim kalkma tuşumuz yok mu?
O tehlikeli bir şeye benzemiyor. Onu nereden buldun yine ya? Onu bırak.
Biz neye oturduk?
<laughs>
Biz ne yapıyoruz şu anda?
Tam bıraktın mı?
Evet. Ne düşünüyorsun şu an bebiş?
Tableti alalım. Tablet olmaz dostum. Tablet. Bugün sen cezalı olabilirsin. Şunu şöyle koyalım tableti. Şu an bebeği çarpmamız lazım da bebeğin bu üzerindeki işaretler var ya, onlara da dikkat edelim. Ben bunu nasıl koruyacağım? Süremiz bitiyor mu bir daha ayrıca? Ben bunu süre boyunca korumam gerekiyor. Aldım bebişi. Nereye götüreyim?
Ne yapacağız? Ha, sen burada kal.
Ah bir dakika, bunu kurabiliyor muyuz?
Tam bunun içi senin için. Bebeği içine soktun bıraktın.
Bebeği de onun içine <laughs> koyduk.
Ne yapıyorsun şu an ya?
Şu an bilmiyorum dostum. Bence bebeği bir öncekine göre güzel koruyor, şey yapıyoruz. Bunu bırak dostum buraya.
Bak kapıya kısılacak bebek. Nereye gidiyor? Çıkış kapısı var mı orada?
Şu an ne yapıyor? Var mı orada? Ben de anlamadım. Burada zararlı bir şey var mı? Süt içebilirsin. Ah.
Biberonlar var. Elma var.
Ah gel seni besleyelim.
Yiyecek.
Oh yedirdim. Bunu da yedireyim.
Bu nasıl bir besleme şekli?
Bunu da vereyim. Hop hepsini hepsini.
Tepesine düşürdün çocuğun.
Bunun altında mı kaldı? Şunu alıp gidebilir miyim çocuğu ya? Çocuğu buradan bir çıkarayım. Gel dostum gel.
Ya var ya mahvettin çocuğu.
Buralar karıştı gel.
Zaten emekliye emekliye gidiyorsun.
Çocuk bende mi şu an? Çocuk nerede? Ha buradaymış.
İçeride.
Şu elimdekini filan bir atayım.
Emziğini niye aldın?
Bayağı karıştı canlar oyun ya. Ben şu an kendimi de kontrol edemiyorum.
Bence de kendini de kontrol edemiyorsun.
Tam yapacak bir şey yok. Biz ebeveynliği çok başaramamış olabiliriz. Şimdi bebek olduğumuz versiyona da bakmak istiyorum canlar. Canlar şu an bebek olduk. Bak beşikteyiz, tamam mı? Amacımız böyle biraz tablet mi çok severim.
Ya tablet oynayayım.
Hemen buradan görebiliyoruz. Çok iyi.
Vay evet.
Geç. Nerede baba, nerede?
Nerede geziyorsun babacık?
Ha mutfakta, çok güzel. <laughs> Baba yok, tamam güzel. Bebek şeyinde başka bir yer. Bebek kamerasına da baktık canlar. Güzel güzel, sıkıntı yok. Tamam, hızlı bir şekilde tablet de yanımızda dursun diyeceğim. Neyse atalım şunu şöyle. <laughs> Güzel, bu ne? Flüt.
Flüt falan çalabiliyoruz. Bebek olmak daha güzelmiş ya.
Bence de farklı farklı işler yapabiliyoruz.
Ben bebek olmayı daha çok sevdim dostum. Böyle kafamıza göre takılabiliyoruz. Bak hızlı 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 da koşabiliyoruz. Şu an yok mu aşağıda yiyecek bir şeyler?
O kol nasıl sarktı aşağıya doğru?
Şu an babaya yakalanmadan canlar bir şeyler yemek istiyorum. Pasta börek var mı? Pasta börek. Oo çok severim gibi.
Nerede nerede?
Şu an o mutfaktaydı ama mutfak... Bu ne?
Mom.
İnşallah yakmadım evi. Bu ne?
Ne yaptın? Kırdın mı? Kavanozu mu?
Aa! Balık yedim.
Balığı mı yedin?
Aa! Zehirleniyorum şu an. Tipim mipim kaydı. Yeşil oldum. Balık yedim yanlışlıkla.
Aa!
Baba! <laughs> Baba nerede baba?
Neredesin?
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu balık vardı ya.
Zehirlendik galiba.
Şu bizim balığı yedim yanlışlıkla. Araba sürebiliyor muyum? Çok iyi.
<laughs>
Bildiğin araba sürebiliyorum. Canlar ben bayıldım. Bebek olmak... Bir dakika pardon.
Bizi bir dışarıya çıkartır mısınız?
Bebek olmak çok eğlenceliymiş. Şimdi bizi kesinlikle bulamayacak o zaten. Biz kazanacağız diye düşünüyorum. Nasıl bırakıyoruz? Tamam bırak tekrar şunu. Şurada bir şey buldum. Bunlar ne?
Limon! Limon yiyelim.
Oo çok severim. Dur attım yanlışlıkla, şunu yiyeyim.
Nim nam.
Yeşilliklerin arasında da gözükmüyorum. Ben eve döneceğim ya. Evde canlar buzdolabında geçen sefer gördüğümüz böyle şeylerden yemek istiyorum biraz.
Gidiyorum. Geç. Park et arabayı. <laughs> Hayır.
Fark ettim arabam bebek arabası. Gördü. Gördü mü?
Baba burada. Baba geliyor.
Vallahi geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Araba hayır. Ne yapıyor bu? Dostum sen babasın, kendine gel.
O bir şeyle böyle çat diye yakalayıp alıyor.
Sen kendine gel. Sen kendine gelir misin? Arabayı da süremiyorum zaten. Allah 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 fake attım kaç. Yakaladı mı?
Ne yaptı bizi, eve mi götürdü?
Şu an nasıl yakaladı? Bize ne oldu biraz önce?
Nereye attı?
Dur şurada yiyeceğim şeyler vardı.
Hı. Hı.
Ye. Güzel, bunu da yemek istiyorum.
Ne içtik biz?
Bunu da yiyeyim. Oo kurabiye vermiyorlardı.
Oo, hamburger.
Güzel güzel kurabiyeden de yiyebilirim. Hız kazandık. Geliyor mu?
Ay yine zehirlendik galiba.
Yine böyle hiç yemememiz gereken bir şeyleri yedik de canlar. Ben burada ne bulursam yiyorum ya. Ye.
Ne olduk?
Ne oldu? Bir zehirlendik mehirlendik bir şey olduk. Ekstra güçlendirme falan aldık canlar. Hızlı gidebiliyoruz da baba nerede?
<laughs> Baba, babacık.
Şu an baba kayıp dostum. Neyse evi keşfetmeye bence devam edelim o gelmeden.
Keşfedemiyoruz, yukarıya çıkamıyoruz.
Keşfedemiyor muyuz?
Cam kırıkları var burada baba.
Aa burada. Sen ne yapıyorsun dostum? Ben buradayım burada. Sen ne yapıyorsun?
Hii! Ne yapıyorsun baba?
Sen iyi misin dostum? İyi misin? Kendine gelir misin?
Ah çok sinirlendi.
Bu bence oynamayı bilmiyor. Dur alayım şunu. Prize.
Al, bizi aldı.
Şunu prize takabilirim. Bir dakika ben biliyorum bunu da sen beni bırakır mısın? Şunu prize takacağım. Priz nerede? Priz görüyor musun?
Ya.
Bak şunu şuraya taktığın zaman tam oluyor biliyor musun? Hop.
İyi taktık.
O çalışıyor. Buradan birazcık.
Elimi de soktum. Çok güzel yandık.
Elim yandı. <laughs> Elim yandı. Elim yandı. Bir dakika. Şu elimi kurtarır mısın?
Al, al çok güzel.
<laughs> Şu elimi kurtarır mısın?
Ya baba sen ne yapıyorsun? Gözlüğünü mü kaybettin?
Şu elimi bak. Bak şu elimi, şu elimi.
Bizi görmüyorsun herhalde.
Bu var ya bir şey söyleyeyim. Bu kendi kendine takılıyor, bir şeyler yiyor.
Oo, yemek yiyor.
Şu elim.
Baba da zehirlendi. Çok güzel. Artık sen babadan medet umma bence.
Gider misin buradan?
Baba gitti.
Baba şu an dediğin gibi yeşil Hulk'a döndü. Ben bir şeyler yiyebiliyor muyum ya?
Baba çok başka. Pişmemiş et yenmez.
Şu an bir dakika içinde, bir dakika içinde canlar bizi kurtardı.
Babanın bizi kurtarmaya hali yok.
Bizi kurtarmayla hiç o zaten uğraşmıyor. Şu an bir dakikamız var da canımın %25'i var.
Sen babayı sal.
Bunu yediğim zaman ne oluyor? Güzel, canım doluyor mu?
Canın doluyor.
Muz yiyeyim. Oo, muz yiyince doluyor. Kola içtiğim zaman azalıyor.
Kötü şeyler olunca azalıyor.
Hop. Bir şey yedim, ne oldu?
Hamburger falan ye.
Çiğ tavuk yiyince, ay, çiğ tavuk yiyince bayağı azaldı dostum.
Oo, bu çok kötü. Çiğ et ye. Çiğ et ye. Süren azaldı.
Şu an burada gider misin dostum? Şu an burada amacımız ne tam anlamadım canlar ama şu makinayı bari çalıştırayım. Gelince annem kızacak ya. Makinayı bile <laughs> açmamışsın.
<laughs>
Dostum bak şu an oyunda amaç ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun?
Niye kapatıyorsun? Niye kapatıyorsun? Burak yıkansın çamaşırlar. Burak yıkansın. Ben basıyorum, o kapatıyor ya.
<laughs> Al al kafana kafana.
Ah, gördün mü? Bozuldu. Gelince sen söylersin artık. Gelince sen anlatırsın.
Allah, uğraş dur şimdi orayla.
<laughs> Ben kaybettim. Niye ben kaybettim?
Çünkü senin kendine zarar vermen gerekiyordu. <laughs>
Hayır ya, böyle mantık olamaz ya. Canlar bilmiyorum, böyle ilginç garip bir oyun oynadık. Bayağı oynanan da bir oyundu. Devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.